Evlerinizde değişim rüzgarları estirmeye hazır olun. İhtiyaçları karşılamanın yanı sıra tarzınızı da ortaya koyan yaşam alanlarınızın olmazsa olmazı mobilyalar. Yaşam alanlarına farklı boyutlar kazandıran mobilyalar tarzının yanı sıra dayanıklılığı ile de büyük önem arz ediyor. İşte mobilya modasının baş döndürücü en son trendleri.
Sevgili izleyicilerimiz, Donau Mobilya'da kampanyalar tüm hızıyla devam ediyor. Biz hanımlar eşyalarımızdan çabuk sıkılabiliyoruz veya yeni evlenen çiftlerimiz bence bu kampanyayı kaçırmasınlar. Ve müjde, iki bin on birin bütün ürünleri gelmiştir. Gelin kendi gözlerinizle görün Donau Mobilya'da ne gibi yenilikler var. Bakalım.
Bakalım firmayı ziyaret eden müşteriler en son trendlerle ilgili neler söylemiş. İşte detaylar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Nurten Temur.
Nurten Hanım, Donau Mobilya'ya devamlı geliyor musunuz?
İkinci kez gelişim.
İkinci kez memnunsunuz alışverişten, müşteri hizmetinden.
Evet. Evet, memnunum.
Her istediğinizi bulabiliyor musunuz burada?
Evet.
Kızımız da maşallah bizden önce röportaj yapacak. O da olan Mobilya'dan e, ufak kızımız çok memnunmuş değil mi? Kafa salla bir.
Evet.
Evet. <laughs> Bu arada Türkiye'deki sevdiklerinize selam göndermek ister misiniz?
Evet, gönderirim.
Nereye? Memleket neresi?
Aksaray.
Aksaray. O zaman şöyle bir selam gönderelim.
Aksaray'daki bütün akrabalarıma selam gönderiyorum.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Necla Ceylan.
Necla Hanım, sandalyeleri almış gidiyorsunuz. Hayırdır, nereye gidiyorsunuz böyle?
Eve, eve götürüyorum.
E, güle güle kullanın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Donau Mobilya'dan memnun musunuz?
Evet, çok memnunum. Sandalyem kırıldı da.
Yenisini almaya geldim.
Yenisini almaya geldim.
Devamlı geliyor musunuz buraya?
Evet, devamlı her şeyimi buradan aldım zaten ben.
Böyle oğlunuzla da kapmış gidiyorsunuz böyle sandalye. Oturalım şöyle bari. Biz bir siftah yapalım sizinle. Şöyle bir oturun. Şöyle bir oturalım. Siftah yapıyoruz burada. Türkiye'ye selam göndermek ister misiniz? Evet. Donau Mobilya'dan ve yeni, yeni sandalyelerimize oturmuşken böyle.
İsterim, isterim. Kardeşime, anneme, Antalya'daki olan kardeşime, Türkiye'deki olan kardeşime, herkese bütün selam ederim. Denizli çevrili. <laughs> Çok.
Sırf Denizli'de mi akraba var?
Evet, Deniz.
Başka yerde yok.
Ya başka yerdekilere de, bütün herkese yani.
Hepsine git.
Gurbetçilere, başka insanlara.
Bütün sevdiklerimize.
Yani bütün sevdiklerime.
Teşekkür ediyoruz. Güle güle kullanın o zaman, bakın.
Kız kardeşime ve eşine. <laughs> Çocukları öptüm.
Tamam. Eminim ki sizi buradan izleyecekler ve görecekler.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Şöyle kocaman kocaman da öpelim onları.